Fenerbahçe kazandı ama şu anda yani Fenerbahçe'nin galibiyeti bile konuşulmaz bir yana, herkes Adana Demirspor'un neden sahadan çekildiğini konuşuyor. Nasıl değerlendiriyorsun maçları izledikten sonra?
Maçtan sonra beni bir hakem aradı. Dedik işte nasılsın Selim abi, iyi misin dedim. Bana iyiyim, sana bir şey soracağım. Bugünkü penaltı dedim. Sence penaltı mıydı dedim. Ben de seni onun için aradım abi dedi. Dedi ki Selim abi topa vuruyor dedi. Topa vurduktan sonra bacağınla çekiyor adamı dedi. Yani penaltıyla dedi bırak alakası olmasını dedi. Yani iyi bir hakem olsa dedi ona sarı kart gösterir ve aldatmaya girer. Bu hakemi aldatmaya girer dedi bana. Onun üzerine peki niçin var dedim devreye girme dedim hiç dedim. Madem sen bu kadar açık bana anlattın teşekkür ederim. Benim de fikrim buydu ama dedim. Ama senden duyunca dedim daha çok sevindim dedi. Şimdi herkesin fikri bu. Mesela sen Galatasaraylısın. Senin fikrini sorayım. Müsaade eder misin?
Tabii tabii abi konuşalım, evet. Bu olayı eline boyuna tartışalım.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Şey soru, penaltı pozisyonu.
Ben hakem olsam penaltı vermem.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Abi geçen hafta da böyle aynı şey oldu. Ve ben bir dışarıda birisi bana penaltı dedin diye hani bir pozisyon olmuştu Galatasaray aleyhine penaltı mı diye böyle sormuştunuz. Ben de teşekkür ederim. Yani doğru cevaplar vermek için buradayım abi ben. Öyle yani biri Galatasaraylıyım diye Galatasaray'ın hak
Tamam.
Hayır yok canım.
etmediği bir şey yok yok. Bir şey demiyorum.
O anlamda değil yani Galatasaraylı olarak sordum sana.
Biliyorum. Yani ben Galatasaraylı Ayhan Akbin olarak da aynıyım ben.
Ne dersin pozisyona dersin dedim. Anlıyorum.
Galatasaraylıyım. Tamam ama Galatasaray'ın hak etmediği bir şeyi de burada söylemek durumunda değilim, söylemem de. Yani burada penaltı değil pozisyon. Hakem olsam vermem. Daha açık.
Verdi. VAR'da müdahale etmedi Danimarkalı.
VAR'da müdahale etmedi. Esas konuşulacak konular onlar. Ben geçen hafta da biraz değinmiştim. Yabancı VAR hakemi getirdiler. Bunların Türklerden ne farkı var dedim. Neticede de böyle bir şey oldu. Yani adamlar geliyorlar, futbolu bilenler yönetecek. VAR'daki hakemler de kaliteli olacak. Orta hakem de kaliteli olacak. Bizim hakemlerimiz hem VAR'dakiler hem dışarıdakiler hem yabancı gelen VAR'lar, bunların hiçbiri hakem falan değiller. Değiller yani.
Ama Şöyle değil diyorsun ama hakem olarak çıkıyorlar maçlara.
Tamam abi işte evet.
Değil diyorsun ama kararları onlar veriyorlar.
Evet. Abi biz geçen hafta da konuştuk.
Onlar yönlendiriyorlar.
Ferhat neydi şeyi?
Gündoğdu.
Gündoğdu. Geçen hafta sorduk ya, baktın kim ne iş yapmış. Yani burada o kadar çok futbol adamı var ki. Biz de seninle o ikisinden iki kişiyiz şu anda burada.